Öğretmenim siz neden geliyorsunuz ya? Ben kendim başıma eve gidemiyor muyum?
Geç bakalım evladım, sen annene ben bir şikayet edeyim önce.
Ne yaptım ben öğretmenim? Of ya, yandık yine. Acaba yine anneme neler söyleyecek?
Geldim. Kim geldi acaba? Aa, Esma ne işin var? Aa, Scary Teacher. Geç geç bakalım içeriye sen yaramaz. Aa, ne oldu öğretmenim? Kızınızı ben teneffüste yakaladım. Ne yaptın Esma'cığım teneffüste?
Ben hiçbir şey yapmadım anne.
Yalan söylüyor. Dondurma aldı kantinden. Sonra da öksürmeye başladı.
Öğretmenim ya, bu şikayet etmek için mi geldim?
Al bakalım çantanı. Hadi geçmiş olsun. Ay teşekkür ederiz Scary Teacher. Ay Esma sen dondurma mı yedin?
Yok anne ya, Scary Teacher yalan söylüyor.
Hayır, öğretmenler yalan söylemez. Geç bakalım içeriye. Ben sana harçlık veriyorum kantinden kendine güzel şeyler al diye. Sen de gidip dondurma mı aldın ya? Bak nasıl da öksürüyorsun. Montunu çıkart. Hatta sen montunu çıkartma. Biz hemen doktora gidelim. Bakayım ateşin var mı? <gasps> Esma ateşin de çok yüksek.
Olamaz.
Gerçekten de hasta olmuşsun. Bak Scary Teacher öğretmenin doğru söylemiş. Biz en iyisi ne yapalım biliyor musun? Hemen hastaneye gidelim.
Hayır anne, hastaneye gitmek istemiyorum.
Esma hastaneye gitmezsek iyileşemeyiz. Hadi kalk bakalım, çıkartma hem montunu da. Önünü de ört. Hemen doktora gidiyoruz, yürü. Bak derslerinden de geri kaldın.
Evet.
Hemen çıkalım. Gel bakalım buraya. Çık Esma. Kapıyı tıklat bakalım Esma. Sıra bizde.
O gelin hoş geldiniz.
Teşekkürler doktor hanım.
Neyiniz var?
Hastayım, öksürüyorum.
Küçük hanım mı hasta?
Evet küçük hanım hastalanmış.
Çok geçmiş olsun. Neyiniz var?
Teşekkür.
Ben bir bakayım önce. Bir ateşine bakalım annesi.
Gel sedyeye çıkalım.
Neyi var canım? Buyur sediye çık sen.
Nasıl çıkacağım?
Buyur annesi. Ben yardımcı olurum. Buyurun.
Teşekkürler.
Neyin var çocuğum bakayım senin?
Boğazım ağrıyor.
Ay canım benim. Ben şimdi hemen bakarım senin boğazlarına. Ne güzelsin. İsmin ne senin?
Esma.
Oo Esma'cığım tamam. Bakıyoruz.
Söyle söyle, dondurma yediğini söyle. Söyle söyle, ben söyleyeceğim yoksa.
Ne?
Doktor hanım, Esma bugün okulda dondurma yemiş.
Aa, niye yaptın Esma'cığım? Olur mu? Havalar da çok soğuk. Bir açar mısın?
Aa.
Aa, boğazların şişmiş. Oo, çok şişmiş hem de. Bunu ben kızım dinliyorum. Derin derin nefes al ver. Tamam Esma'cığım. Biraz daha.
Bir tane. Yok Esma'cığım, senin ciğerlerin güzel, temiz.
Tamam.
Galiba sadece boğazını ağrımış Esma.
Evet, evet.
O da dondurma yedin ya soğuk havada.
Evet annesi. Ben ona bir şurup vereceğim şimdi.
Hayır, şurup olmaz, istemiyorum ben.
Ama olmaz, iyileşeceksin.
Ay Esma nereye gidiyorsun?
Hayır, olmaz, ben şurup.
Esma.
Esma'cığım lütfen. İyileşeceksin ama çok güzel.
Ben hiç sevmediğim
Geç Esma yerine.
Ama okuluna gideceksin.
şurup.
Hemen boğazların iyileşecek lütfen.
Gel anneciğim gel, şurup içmezsek iyileşemeyiz.
Ah, bak iğne vurmuyorum sana ama. Sadece şurup veriyorum. Çok tatlı. Deneyelim azıcık.
Ama o zaman siz kağıda yazsanız da biz alsak evde istek.
Ama
Tamam, evde de alacaksın. Bu çok güzel. Ben bak bütün gelen senin gibi bebeklere bundan veriyorum çocuklara. İçiyorlar ve eve iyi gidiyorlar.
hadi bakalım Esma, bir kaşık şuruptan ne olacak ki?
Tamam.
Zaten doktor ne dedi?
Hiçbir şey olmayacak.
Çok tatlıymış.
Evet, çok sevecek şimdi bunu Esma.
Bakalım, hem de Esma hem de ballı şurup çok güzel.
Evet. Evet, ballı.
Birazını dökün yani, o da çok.
Yok yok yok. Hayır ama değil ki, küçük kaşıkla veriyorum Esma'cığım sana bak.
Yo Esma, eğer bunu içmezsen doktor hanım siz Esma'ya ya serum takın ya da hava verin.
Lütfen. Evet, olur olur. Gerçekten öyle yapacağım.
Hayır, istemiyorum.
Serum vereceğim.
İçmesin istemiyorum.
Tamam Esma'cığım, bak bir bakar mısın, dilini değil. Lütfen. Lütfen Esma. Uğraştırma bizi. Bak lütfen.
Aç bakalım Esma ağzını. Hadi anneciğim.
Açmayacağım.
Hayır, ben şöyle yapalım. 1, 2, 3.
Hadi bakalım.
Hadi.
Çok tatlı ballı şurup.
1, 2, 3. Aferin Esma'ya.
İşte bu kadar.
Bu kadar. Bak çok lezzetli, çok tatlı.
Yut yut anneciğim, çok tatlı şurup anneciğim. Esma'cığım tatlı şurup içiyoruz ki öksürmeyelim diye.
Evet, çok tatlı. Esma yutar mısın? Yut.
Hadi bak.
Ben şimdi Esma'ya annesi reçete yazacağım.
Tamam doktor hanım.
Tekrar aynı şuruptan yazacağım. Ateş düşürücü vereceğim size.
Aa evet bakın ateşi de vardı Esma.
Evet evet, hafif var.
Gel şöyle otur anneciğim, gel tekrar çık buraya.
Tamam.
Esma o kadar mızmızlandın anneciğim. Bak ne kadar tatlı şurupmuş, gördün mü? Bak şimdi acaba doktor hanım neler yazıyor sana. Ay. Gel hadi inelim artık buradan.
Annesi Esma'ya şurup yazdım. Ağrı kesici, antibiyotik yazdım. Bunlar içtiği zaman iyileşecek Esma. Okuluna da gidecek. Buyurun. Çok geçmiş olsun Esma'cığım.
Teşekkür ederim.
Kendine dikkat et. Artık dondurma yeme, tamam mı? Havalar çok soğuk. Hadi güle güle.
Tamam doktor hanım. Çok teşekkür ederiz.
Güle güle hanımefendi. Geçmiş olsun.
Aa dur montumuzu alalım bir dakika. Koş koş montunu al Esma. Dur çıkartamadım. Hadi gel bakalım şimdi bunu giyin. Dışarısı çok soğuk çünkü. Giy bakalım. Tamam buradan da geçi. İyi günler doktor hanım.
İyi günler. Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Hadi çıkalım. Hadi bakalım anneciğim hemen eve gidelim. Ben sana güzel bir çorba pişireyim, tamam mı?
Tamam anne.
Bas bakalım zile. Kapıyı. Gel bakalım. Ay anahtarı almayı mı unuttum ben ya? Aa baban gelmiş bile.
Esma, neredesiniz yavrucuğum? Evde yoksunuz.
Hastaneden geliyoruz babası. Esma çok hastalanmış, öğretmeni getirdi eve. Hadi gir bakalım içeriye.
Allah Allah, geçmiş olsun yavrucuğum, gel bakalım ya. Neyin var, ne oldu ki?
Ben...
Boğazım ağrıyor baba.
Boğazın mı ağrıyor?
Babası dondurma yemiş okulda.
Kışın dondurma yediniz okulda.
Evet.
Aferin Esma'cığım.
Gel bakalım çıkart montunu.
Yani Hasta olmak için elinden geleni yapıyorsun Esma'cığım.
Hadi Esma'cığım sen içeriye geç, ben hemen çorba pişireceğim. Tamam babası, sen Esma ile ilgilenirsin. Tamam şunu şöyle asalım. Ben hemen çorba pişireyim. Ay Esma hemen eline tablet mi aldın anneciğim? Gel şöyle. Esma şöyle uzan yat bakalım, sen dinlen. Şimdi ben sana güzel bir çorba pişireceğim, tamam mı? Mercimek çorbası mı içersin, tarhana çorbası mı içersin?
Tarhana çorbası.
Tamam, sen burada güzelce dinlen. Esma'ya bir çorba pişirelim, sonra da ilaçlarımızı içelim ve iyileşelim, tamam mı anneciğim? Bakayım ateşin düştü mü? Oo, ateşin düşmüş, gördün mü? Doktorun verdiği şurup sana fayda etmiş Esma. Ben hemen Esma'ya bir çorba pişireyim. Esma'nın çorbası da pişti. Oo, çok sağlıklı bir çorba yaptım ona. Esma bak çorbanı getirdim. Ne oldu? Neren ağrıyor? Söyle bakalım bir. Boğazın mı acıyor anneciğim? Gel hadi gel masaya oturalım güzelce. Bu Esma o kadar faydalı bir çorba yaptım ki sana hemen iyileşeceksin. Gel bakalım. Acaba çorba içmemek için mi ağlıyor bu kız? Gel anneciğim gel. Gel anneciğim otur hadi bakalım. İyileşeceksin, tamam mı? Bir daha da annenin sözünden çıkmak yok. Anlaştık mı prensesim? Hadi gel bakalım. Peki çorbanın içine Esma böyle ekmek de koyalım mı?
Koymayalım.
Niye öyle de çok lezzetli oluyor? Gemileri yüzdürelim birazcık.
İstemiyorum. Hayır.
İyi tamam hadi o zaman. Bir çorbamızın tadına bak bakalım. Beğenecek mi acaba? Bak hala öksürüyorsun. Gel bakalım tadına, aç ağzını anneciğim, bir tadına bakalım. Gel, çok lezzetli.
Boğazım acıyor.
Biliyorum boğazın acıdığını ama çorbamızı içersek iyileşeceğiz. Gerçekten. Hadi gel.
Olmaz.
Hadi anneciğim gel. Hatırım için hadi. Lütfen. Lütfen anneciğim hadi aç ağzını. Hadi güzel kızım. Oh, nasıl olmuş söyle bakalım. Güzel değil mi? Gel şöyle peçeteyle şöyle gözyaşlarını da silelim şöyle kızımı. Boğazı çok ağrıdığı için üzüldü Esma ama şimdi iyileşecek. Galiba doğru yere geldim ya. Sürekli de ders için beni çağırıyorlar. Aa, neden açmıyorlar ki kapıyı acaba? Tekrar basayım zile. Çok kızdırıyorlar beni. Hemen dersimi verip gitmem lazım.
Geldi.
Aa, koş koş anneciğim geldi, baksana kapıya vuruyor. Sabırsız kadın. Geldik öğretmenim. Açın artık şu kapıyı ya. Nerede kaldınız? Ağaç oldum burada. Ay daha derse başlamadan hemen sinirlenmişsiniz ama.
Ay, özür dilerim.
Siz de beni burada bekletmeseydiniz ya.
Gelin gelin öğretmenim.
Geç kız önden, elimden tutuyor bir de yaramaz. Yaptığın şakaları sanki unuttum. Neyse Esma'cığım gel anneciğim gel.
Ay. O eski günlerimi, evet ben onları unuttum bile.
Ama ben hiçbirini de unutmadım Esma'cığım.
Aa.
Hepsini de kafama yazdım. Senden gün gelecek ve bunların intikamını alacağım yaramaz kız. Hadi bakalım ben nerede ders çalışacağım acaba? Sessiz bir ortam olması lazım. Ay burada da havuz falan varmış. Hiç sevmem havuzu.
Bir önceki dersimizde havuza atlamıştın ama.
Hayır, havuza atlamamıştım. Sen atmıştın beni havuza. Ya neyse ya, tamam. Her şeyi de hatırlatıp durmayın bana. İyice sinirlenmeye başlıyorum. Tamam Scary Teacher, buyurun geçin bakalım içeri. Size Esma çok güzel bir hediye almış, biliyor musunuz? Ne? Hediye mi? Hediyeleri çok severim ama bu ne böyle ya? Market gibi. Kaldırın şuraları, nasıl ders çalışacağız?
Aa, tamam.
Şöyle yapalım, salıncakta çalışalım değil mi? Hamakta daha zevkli olabilir. Hadi geç bakalım Esma, oraya gidelim. Peki tamam. Buyurun buyurun. Şöyle geçelim. Hem size Esma'nın aldığı hediyeyi de gösterelim değil mi Esma?
Evet evet.
Öğretmeni size bazı kötü şakalar yapmıştı ya galiba. Kalbinizi kırdık. Onun için de bakın size hediye aldık. Ay gözlerim de pek iyi görmüyor. Nerede tutuyorsun acaba? İşte burada hediyesi. Bakın gördünüz mü ne kadar güzel. Aa, aa, ne kadar da güzel. Aa, Esma. <laughs> Scary Teacher hemen sihirli kolyeyle hipnoz oldu bile arkadaşlar ya.
Evet.
Kalk bakalım Esma. Şimdi ona neler yaptırsak acaba? Duydun mu? Havuzu hiç sevmiyormuş. Ne dersin? Scary Teacher'ı havuza atalım mı?
Havuza atalım. Evet evet evet.
Ama öncelikle birazcık hizmet etsin bize.
Evet. Evet evet. Bunu bir uyandıralım ilk önce. Hoppa.
Merhaba, neredeyim acaba ben? Bize misafirliğe gelmiştiniz Scary Teacher. Peki. Esma ne istiyorsun söyle bakalım ondan.
Ne istiyorum, ne istiyorum, biraz düşüneyim.
Bence sana bir bardak meyve suyu getirsin.
Hah, bir bardak meyve suyu getirir misiniz?
Hemen getiririm.
Aa, aa.
Aa, gerçekten de gidiyor. Aa, gidiyor. Aa, Esma işe yaradı. Gördünüz mü arkadaşlar? Scary Teacher'ı hipnoz edebildik. Esma sen de otur şöyle bir keyfine bak bakalım.
Çantayı da buraya koymuş. Nasıl uzanacağım ben?
Ay acaba içinde neler var? Karıştıralım mı?
Evet.
Ya neyse boşver, karıştırmayalım. Bak bak nasıl da geliyor, gördün mü Esma?
Ay yaşasın.
Al bakalım Esma suyunu. Şimdi de Scary Teacher Esma'ya masaj yap. Peki efendim. Aa, birazcık kızıyor ama neyse, arkadan masaj yap. Allah Allah. Ha, şöyle yapalım. Esma yaslan bakalım arkana. Aa, boğazlayacak ya kızımı neredeyse. Yavaş yapar mısın Scary Teacher? Tamam efendim. Esma her şeyde tamam diyor.
Evet.
Böyle iyi mi?
Evet, çok iyi. Tamam ya, bu kadar yeter. Hadi git şu havuzun ev altında koş da gel.
Aa, bir tur koşsun mu Esma?
Evet.
Tamam, hemen koşuyorum. Aa, gidiyor gerçekten de ya. Her dediğimizi yapıyor bu kadın. Ay yazık ya Esma, üzüldüm. Bak bak nasıl da koşuyor. Düşme aman aman, havuza sakın düşme Scary Teacher.
Ay yoruldum.
Esma hemen dur.
Heh, durdu. Aa, durdu Esma. Spor yapsın Esma.
Öyle ha, spor yap bize, eğlendir.
Hadi bakalım Esma'yı birazcık eğlendir.
Şöyle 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 şöyle.
Aa, ne kadar da güzel spor yapıyor. Esma sen de yap istersen onunla birlikte.
Aa,
Gel gel, havuza girme.
tamam.
Hadi bakalım o neler yapıyorsa sen de aynısından yap.
Ben de onu yapayım. <laughs> Ne yapayım?
Aa, dans edecek galiba.
Dans edecek.
Dur bakalım. Scary Teacher dans et. Aa, bak bak bak. Aa. <laughs> Esma ne güzel şeyler yapıyor böyle.
Evet. <laughs>
Aa, bu zıplamaya başladı Esma. Sen ne yapıyorsun?
Anne, şimdi su pompasına biraz su doldurup onu ıslatacağım.
Onu mu ıslatacaksın? Aa, o da halinden pek memnundu. Hadi ıslat. Aa, aa, ne yapıyorsunuz ya? Çok soğuk bu. Ay, yapma ya bana. Allah Allah, iyice sinirleniyorum. Ne oluyor ya bana? Aa, aa. Ay Esma ne yaptın? Tamam yeter ya. Çok ıslattın kadını.
Anne ya bir şey olmaz ya. Şaka yapıyoruz, ne olacak ki?
Ne oluyor ya? Bir gariplik var burada. Benim burada ne işim var? Şu an evimde olmalıydım. Televizyon izlemem gerekiyordu. Of, bir şeyler oluyor galiba.
Olamaz anne, Scary Teacher etkisi geçti. Onu hemen havuza atmam lazım.
Atacak mısın Esma?
Atacağım.
Ay kendine gelirse Esma bizi burada çok fena kovalar.
Scary Teacher çabuk gel.
Geliyorum. Ne istiyorsunuz benden?
Biraz şuraya bakar mısın?
Havuzun suyunu kontrol eder misin? Scary Teacher. Aa, olamaz. Ay Esma nasıl fırlattın? Şimdi gerçekten de hipnozun etkisi geçmiştir. Sizi gidi yaramazlar. Ne yaptınız? Beni neden suya attınız? Ay Esma gerçek haline döndü bile anneciğim. Siz görürsünüz gününüzü. Havuzdan çıktığım zaman sizi mahvedeceğim. Esma duydun mu? Havuzdan çıktığım zaman sizi mahvedeceğim diyor.
Anne hemen eve sakla. Kapıyı da kilitleyelim mi gelmesin.
Bence de evin içinde saklan Esma, sen koş.
Gel.
Aa, Esma koş koş koş. Kaçmayın bir yere. Sizden intikamımı alacağım ya. Beni havuza attılar. Ah güzel saçlarım ne hale geldi. Ne yapacağım şimdi? Bekle beni Esma. Koş Esma'cığım, çabuk koş anneciğim. İçeri girelim, kapıyı da kilitleyelim, giremesin, tamam mı? Ya yardım et bana ya. Scary Teacher birazdan çıkar havuzdan. Bak bak oradan bakıyor. Çok sinirlendi arkadaşlar. Dur şurayı da kilitleyelim. Evet işte oldu. Scary Teacher eve hayatta giremez. Ay çok kızmış, baksana böyle böyle yapıyor Esma, ne yapacağız?
Yaşasın. Bilmiyorum.
O sen de koltukta dönüyorsun. Dışarıda kızgın öğretmen var, Esma da keyif yapıyor. Aa, bize doğru yaklaşıyor. Bak bak.
Aa, ne diyor acaba? Anlamıyoruz seni, duymuyoruz. Ay çok kızmış bu kadın. Havuzu da hiç sevmiyordum. Ama bu yaramaz kız beni itekleyiverdi. Şimdi şurada bir tur yüzeyim de ondan sonra evime gideyim. Saçlarıma bakım yapacağım. Esma, ben markete gidiyorum anneciğim. Sen de gelir misin?
Olmaz anne.
Niye? Birlikte gidelim işte, yardım edersin hem bana, poşetleri taşırız birlikte.
Olmaz anne. Ders çalışıyorum burada, görmüyor musun?
Ders mi çalışıyorsun? İyi tamam o zaman kapıları kimseye açma, tamam mı Esma? Ben hemen gidip geleceğim, anlaştık mı?
Tamam anne.
Peki marketten bir şey istiyor musun?
Evet.
Ne istiyorsun? Söyle bakalım anneye.
Sürpriz kapağı.
Sürpriz kafa mı? <laughs> Sürpriz kafayı ne yapacaksın ki ya Esma? Çikolata zararlı anneciğim, dişlerin çürüyor bir tane. Onun yerine meyve alayım sana.
Öf, tamam dondurma.
Tamam mı? Meyve daha sağlıklıdır.
Tamam.
Hadi gel bakalım, kapıları ört. Esma bak, ben yokken zile birileri basarsa sakın açmıyorsun, tamam mı anneciğim?
Tamam, kim o diyorum.
Tamam, kim o desem bile benim sesimi duymadığın zaman kesinlikle kapıyı açmıyorsun.
Sen benim kızım de, tamam mı?
Tamam.
Yoksa ben hiç anlamıyorum.
Tamam tamam, anlaştık. Umarım Esma dikkatli olursun anneciğim. Ben hemen gidip geliyorum. Peki Esma, sana güvenebilir miyim?
Güvenebilirsin.
Hadi o zaman ört bakalım kapıyı. Hemen markete gidip geliyorum aşkım.
Yuppi! Evde artık yalnızım. <laughs> Önce bence dondurma yiyeyim. <laughs> Dondurma nerede saklıyorum bakayım? Kokusunu hissediyorum. İşte buradalar. Hepsi de. İşte en sevdiğim dondurma. Annem gelmeden hemen yemeliyim. Yaşasın. Annem yokken yiyeyim. Şu dondurmanın güzelliğine bakın. Keyif zamanı. Anneme yakalanmadan hemen dondurma bitireyim. Ondan sonra hemen çikolatamı yiyeyim. <laughs> Dondurma da çok lezzetliydi. Birazcık çikolata yiyeyim. Nerede bu çikolatalar ya? Burada yok. Buralarda da yok. Ay burada hiç yok. Burada da yok. Burada da yok. Ay annem nereye saklamış ya Bulamıyorum. Bu dolap kaldı. Bence burada. Vay canına, anne benden gizli bir dolu çikolata almış. Bu çikolata değil. Çok lezzetli. Yaşasın, bir sürü çikolata yiyeceğim. Önce harflerine bakayım. S. Ondan sonra da bu. Ondan sonra A. Benim harflerim. Ama ilk önce S'den yiyeceğim. Çok lezzetli. Anneme yakalasam var ya, bana kesin çok kötü cezalar verir. Bunu da yiyeyim ben. Kapı, ben bunu nereye koyacağım? Hızlı olayım. Ya nereye saklayacağım bunu? Şuraya saklasam. Ay annem görür. Alta saklayayım herhalde. Ay bunu da saklayayım, görmesin. Hemen hemen kapıya bakmam lazım. Gel. Aa, kapıyı açmamam lazımdı. Annem çünkü izin vermedi. Kim o? Kim o? Kim o? Ses gelmiyor. Yoksa hırsız mı? Hemen kapatmam lazım. Aa! İmdat, hırsız! Buraya saklanayım. Ay hala kapı çalıyor. Galiba yakalayacak beni hırsız. Ay sanırım evde tek başıma olduğumu anladı. Ne yapacağım ben?
Allah'ım ya Rabbim ya, zile basıyorum, neden açmıyor bu kız? Allah Allah. Esma benim anneciğim, açsana kapıyı. Ay nihayet ya. Kız, kapıyı çalıyorum çalıyorum, neden açmıyorsun Esma?
Anne hırsız var zannettim.
Ay o yüzden mi açmadın? Ben yokken ne yaptın bakalım? He? Neler yaptın?
Anneciğim.
Derslerin bitti mi?
Evet bitti anne, baksana neler neler öğrendim.
Neler neler öğrendin?
Evet.
Esma, o koltuğun altındakiler ne?
Hı? Anneciğim
Ney?
bunu anlatamam sana.
Anlatamaz mısın bana?
<laughs> Çok kızarsın bana.
Bakayım bakayım. Aa, burada bir şeyler görüyorum. Ay bu ne böyle?
Esma, inanmıyorum sana. Sakladığım yerden çikolataları bulmuşsun. Aa, nereye gitti bu kız? Yaramaz kız. Nereye kayboldun bakayım yine? Nasıl da kaçtı gitti. Tamam gel gel, kızmayacağım sana Esma. Neredesin? Hadi çık bakalım.
Sağ sol
<laughs>
evet.
Kızmayacağım anneciğim ya. Ama benden izinsiz Esma bir daha çikolata falan yeme, tamam mı kuşum?
Ne yapayım anne ya?
Biliyorsun Esma, çikolata çok faydalı bir şey değil yani.
Evet.
Dişlerin çürüyor. Anlaştık mı? Ben şimdi sana meyve aldım ya.
Tamam.
Onlardan güzel bir meyve tabağı hazırlayacağım. Tamam mı?
Ve ben de yiyeceğim.
Hem evet, hem dersini yaparsın hem de meyvelerini yersin. Anlaştık mı güzel kızım?
Anlaştık.